Herkese iyi akşamlar. Sosyal Bilgiler Defterim kanalına hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz L G S başvuru kılavuzu Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlandı. Fakat kılavuza bakan velilerimizin çoğu e, biz mi yapacağız başvuruyu yoksa bakanlık otomatik mi yapacak diye akıllarında soru işaretleri kalmış. Ben kısaca size işin özetini anlatacağım. Şimdi olağanüstü bir durum yaşadığımız için normalin dışında e, başvuruları bakanlık e-okulda kayıtlı olan tüm sekizinci sınıf öğrencileri için otomatik yapacak. Buraya kadar bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Yani başvurusu yapılmayan sekizinci sınıf öğrencisi kalmayacak. Gelelim ikinci soruya. Sınava katılmak zorunda mıyım? Tabii ki hayır. Bu sizin tamamen özgür iradeniz. Bu sınav sisteminde biliyorsunuz ki sınava katılmak isteyenler katılıyor. Ee, bu durumda bakanlık tüm öğrencilerin başvurusunu yapacak, ayırt etmeyecek ama siz yedi Haziran e, günü sınava gitmek zorunda değilsiniz. Peki sınava gitmediğiniz takdirde ne olur? Okul ortalamanıza göre ve yaşadığınız e, ikametgah adresine göre merkezi sistem ile liselere yerleştirilirsiniz. Üçüncüsü, başvurumun yapıldığından nasıl emin olurum? Çoğu velimizin aklındaki soru işareti bu. Ee, biraz güvensizlik duyuyoruz. Bu Türk milletinde olan bir durumdur. Acaba oldu mu? Garanti altına alayım. Bu konuda e, tabii ki takdir sizin ama ehemmiyeti de elden bırakmayın. E, başvurular otomatik yapılacak. altı Nisan Pazartesi gününden itibaren e-okul e, veli bilgilendirme sisteminden öğrencinizin otomatik kaydının yapılıp yapılmadığını çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. E, Başvurular okul yöneticileri tarafından YÖBİS üzerinden kontrol edilecek. Merak etmeyin, yöneticiler bu konuda koordinatörlük yapacaklar. E, gerekli güncellemeler bakın yirmi iki Nisan iki bin yirmi tarihine kadar tamamlanmalı. E, burada iş okul idaresine düşüyor. Siz de lütfen öğrencinizin e-okul sistemi üzerinden bilgilerini kontrol edin. Varsa bir aksaklık mutlaka okul idaresine e, bu konuda bilgi verin. Tüm öğrenciler, tekrar söylüyorum, altı Nisan iki bin yirmi tarihinden itibaren e-okuldan otomatik olarak e, kaydının yapılıp yapılmadığını çok rahat bir şekilde görebilirler. Şimdi gelelim diğer noktaya. Okul koordinatörüyle mutlaka iletişime geçmek zorundasınız. Eğer L G S konusunda e, emek harcadığınızı düşünüyorsanız mutlaka bunları yapın. Birincisi, e-okul resmi güncel mi? Şimdi bizim çocuklarımız iki bin altı doğumlu olduğu için beşinci sınıfa başladığında çekilen bir e-okul resmi eğer sistemde kayıtlıysa bu sıkıntı yaratabilir. Mutlaka resmin güncel olup olmadığını veli olarak ne yapıyoruz? Kontrol ediyoruz. Daha sonra e-okul bilgilerinin güncelliğini test edin. Çocuğunuzun bilgileri güncel mi? İşlenmemiş bir e, bilgi var mı? Bunu kontrol ettikten sonra e, tekrar okul koordinatörüyle iletişime geçebilirsiniz. E, veli bilgilendirme sistemine girebiliyor muyum?
Veli olarak sizlerin de biliyorsunuz bir sistemi var. Bu sisteme girip girmediğinizi kontrol edin. Eğer giremiyorsanız yine okul koordinatöründen yardım alabilirsiniz.